Birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan kadim şehrimiz, güneşin başkenti Van'ımız en iyi şekilde temsil edeceğimize hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu yola çıkarken ben değil biz olma anlayışıyla demokrasinin gereğini yerine getirerek Van Dernekler Federasyonumuzun kongresinden sonra ilk iftar programımızı vermekteyiz. Bu vesileyle katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli konuklar, bizim amacımız Vanların birliğini, beraberliğini ve kardeşliğini sağlamaktır. Van Dernekler Federasyonu şahısların federasyonu değil, halkımızı önceleyen bütün fikirlerin federasyonu olacaktır demiştik. Bu kapsamda demokratik, eşitlikçi, adil ve insan haklarına saygılı demokratik bir Van Dernekler Federasyonu göreceksiniz demiştik. Bireysel şahsı ilişkileri bir kenara bırakarak halkımızın iradesine, demokratik haklarına sahip çıkma ifade etmiştik, kongremizde söylemiştik. Bütün fikirlerin içinde barındıran renkli bir yönetimimiz, renkli bir kadromuz var. Bundan sonraki süreçte güçlü bir kadroyla ulaşılabilir, hesap verilebilir, denetlenebilir, gücünü paylaşan şeffaf, demokratik bir Van Dernekler Federasyonu göreceksiniz. Kıymetli hemşehrilerim, Van Dernekler Federasyonu hangi düşüncede insanlarımız olursa olsun bütün Vanların federasyonu olacaktır. Siyaseten birkaç vurgu yapmak istiyorum Vanların adına. Siyaseten ve kamuda payımızı alabilmemiz için sivil toplum kuruluş yapımızın bize çizdiği sınırlar çerçevesinde milletvekili, belediye başkanlığı, meclis üyeliği seçimlerinde Vanların hak ettiği temsiliyeti önümüzdeki dönem mutlaka alacağız. Ayrıca burada tekrar tekrar siyasi partilere çağrımdır. Sizler artık Vanları görmek zorundasınız. Eğer bu toplumu, bu halkı görmezlikten gelirseniz, bizlere şaşı ve kem gözlerle bakmaya devam ederseniz, bizler de Van halkı olarak yeri ve zamanı geldiğinde sahada demokratik tepkimizi ortaya koyacağız. Biz bundan sonra yönetilen değil, yöneten olacağız. Bu da böyle bilinsin burada. Değerli dostlar, önümüzdeki dönem paydaşlarımız olan Van Vakfı, Van İş Adamları Derneği, Erciş Vakfı ile birlikte konsensüs kurarak birlikte hareket edeceğiz. Kol kola yürüyeceğiz. Bütün topluma bunu göstereceğiz önümüzdeki dönem.
Bayramdan sonra inşallah İl Dernekler Başkanımız da buradaydı. Hemen futbol turnuva, turnuvamıza başlayacağız. İl Dernekler Birliği arasında futbol turnuvamıza başlayacağız. Aynı zamanda bugüne kadar çok arzuladığımız fakat yapamadığımız Van tanıtım günleri yirmi yıl sonra ilk defa yapacağız. Öncelikle Van kahvaltısı başta olmak üzere kültürel, tarihsel, sanatsal, yöresel ürünlerimizi billboardlarda reklamını yaparak binlerce insanlarımızı bir araya getireceğiz. Belediye Başkanımız Sayın Kemal Deniz Bozkurt Başkanımıza ev sahipliğinden dolayı kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Van Dernekler Federasyonu kurucu Başkanımız Sayın Seytan İşsiz kardeşime Vanların adına kendisine çok teşekkür ediyorum. iki bin altı yüz adet koli bize teslim etti. Biz bütün derneklerimize dağıtmış durumdayız. Vanlar adına kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca Erol Temel kardeşim, Mert Holding Yönetim Kurulu, Halis, Halis Kariman Bey bize koli verdiler, yardım ettiler, halkımıza dağıttık. Ama bu yardımları da yaparken bu vesileyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.